Naber arkadaşlarım benim? Hoş geldiniz kanalıma, yeniden sizleri görmek ne güzel. Bakın bugün size yeni evimi tanıtıyorum hazırsanız. Abi sen hep evini değiştiriyorsun diyecek olursanız arkadaşlar, bu söylediğinizde gerçekten haklısınız. Arkadaşlar kış geldiği için artık bu sıcak ve güzel kış evine geçmeye karar verdim ben. Bakın burada şöminem falan da var. En yakın dostum ve benim vazgeçilmez arkadaşım olan Kamil'le birlikte burada artık kışın üşümek yerine şömine karşısında televizyon izleyebileceğiz arkadaşlar. Neyse uzun sözün kısası şömine evde yangın çıkartmadan hemen onu kapatıp size üst katımı göstermek istiyorum en iyisi. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenmediyseniz videoya bir beğeni bırakarak bizi çok mutlu edersiniz. Evet işte gördüğünüz gibi yeni evimin odaları da böyle. Arkadaşlar bu arada yakında Mert ve Akın da tekrardan videolarımıza gelmeye başlayabilirler. Onları da istiyorsanız mutlaka yorumlarda onları istediğinizi yazın. Bakın bizim fırıldak çocuk Kamil de evin kapısında bir sandalye koydu ve ateş yakıp ısınarak beni bekliyor. Bu arada arkadaşlar bugün de Kamil'le birlikte 24 saat boyunca yeni aldığımız karavanlarda geçireceğiz.
Dostum çabuk bahçeye koş, yangın çıktı senin evinde.
Hay Allah arkadaşlar, sanırım yine şu ateşi açık unutmuşum ben.
Dostum artık şu aklını başına al, mahalleyi ateşler altında bırakacaksın yeminle.
Kamilcim söndür söndür, süpersin sen. Sen olmasan kim böyle itfaiye gibi yetişirdi?
Artık bir dahakine seni alıp yangın söndürme tüpünün içine sokup seninle söndüreceğim dostum ateşi.
Ha ha ha, tamam Kamil sakin ol, hadi şimdi seninle 24 saat karavanlarımızda kalacağız.
24 saat çok değil mi be dostum? Biz onu 12 saat falan yapsak olmaz mı?
Hayır Kamilcim, tam 24 saat boyunca renkli karavanlarımızda kalacağız bugün.
Dostum kampta kamp canavarı falan oluyormuş be dostum. Aman çok korkarım ben onlardan.
Yok be oğlum, öyle şeyler falan olmaz. Onlar sadece masallarda olan şeyler. Bakın arkadaşlar, Kamil'in karavanın içi böyle. Burada da yatağı var, cidden çok rahat, çocuk yeni aldı bu karavanı.
Kalk yatağımdan be dostum, senin kendi yatağın yok mu?
Kamil bizi kovdu resmen, neyse. Biz de kendi karavanımıza gideriz o zaman. Bakın işte bu gördüğünüz güzellikte benim karavanım arkadaşlar. İçi de böyle aynı Kamil'inki gibi. Sadece renkleri değişik birbirinden arkadaşlar. Neyse hadi gidiyoruz o zaman Kamil'cim.
Kamp başlasın, eğlence başlasın.
Arkadaşlar şimdi bizim ilk olarak bir şeyler almamız gerekiyor. Bunun için de markete gideceğiz ve erzak stoğu yapacağız. Çünkü erzaklar olmazsa yeminle hiçbir şey yapamayız gideceğimiz yerde.
Sandviç alalım dostum, birkaç tane orada yeriz.
Alacağız Kamil, evet alacağız. Bir de su falan almalıyız. Su bir insanız olmazsa olmazıdır her zaman. İşte geldik markete arkadaşlar, girelim bakalım. Markete de tüm ihtiyaçlarımızı alalım. Hemen şöyle buradan bir market arabası alıyorum. Bugün sağlıklı şeyler alacağım çünkü sağlıklı şeyler bizi tok tutar. Önce bolca su alıyoruz çünkü suya ihtiyacı olacak. Evet, daha sonra biraz da muz alalım. Kamil muz yemeyi çok sever. Daha sonra da yeşil renk ve kırmızı renkte elmalardan alıyoruz arkadaşlar. Sonrasında ise benim akşamları olmazsa olmazım olan inek sütü alacağım arkadaşlar.
Süt olmadan uyuyamıyorum ben geceleri.
Hadi dostum gidelim artık, akşama kadar markette mi duracağız?
Tamamdır, geliyorum, son olarak da tost alacağım. Yav dur Kamil, çık şuradan bir sen de.
Dostum önüme sen çıktın, benim mi suçum?
Oğlum çık diyorum, bak yine aldın beni sepetine. Hay arkadaşlar, Kamil'le kafaları tokuşturduk sanırım, neyse. Hadi gidiyoruz Kamil'cim, bu kadar oyalandığımız yeter burada. Şimdi karavanlarımızla kalacağımız yer olan deniz kıyısındaki sahile gidiyoruz. Sahilde hem eğleneceğiz hem de jete falan binip sularda taklalar atacağız.
Oley dostum, ben gerçekten jete bayılıyorum, arkaya ben bineceğim bu sefer.
Evet arkadaşlar, o zaman biz şimdi hızlıca gidiyoruz kalacağımız yere. Geldik Kamil'cim, şimdi karavanları buraya park edeceğiz ve sahilde kendimize güzel bir masa kurup ziyafet çekeceğiz.
Yeminle dostum açlıktan karnım ağrımaya başladı.
Evet, şimdi bu güzel yerde karnımızı doyuracağız. Ama ondan önce hemen jetimizi çıkartalım. Bu jeti de bizim için Nurullah abi ayarladı. Sağ olsun Nurullah abi bana doğum günümde hediye etmişti bu jeti.
Dostum Nurullah abiyi çok seviyorum.
Evet, ben de onu çok seviyorum. Hadi gel şimdi bir yemeğimizi falan yiyelim. Daha sonra buraya tekrardan gelip jetimizi süreceğiz.
Nam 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 dostum, bu tosta bayıldım, resmen annemin yaptığı tostlara benziyor.
Evet Kamil, ben de çok seviyorum bu tostu. Bu yüzden bir sürü aldık marketten bu tosttan, neyse. O halde hadi bu kadar yemek yediğimiz yeter. Biraz jet ile dalgalar üzerinde gezelim de eğlencenin tadını çıkaralım.
Dostum aman düşeceğim, durdur artık şunu, çok hızlı sürüyorsun.
Ha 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 Kamilcim, sabahtan beri jet ile eğlenmek istiyorum diyen sen değil miydin? Bak daha şu adanın etrafında bir sürü tur atacağız bu jetle.
Dostum iyi hoş ama sular yüzüme geliyor, kış gününde banyo yaptım resmen burada.
Kamilcim şikayet etmeyi bırak da tadını çıkar, bak ne güzel eğleniyoruz. Bu jet tam bir hız tutkunları için yapılmış arkadaşlar. O kadar güzel ki ben sürmekten çok keyif alıyorum.
Yeter be, bu kadar ses artık buramıza kadar geldi. Bu çocuklar buraya geldiğinden beri hiç rahat zaman geçiremedim. Bunlara gece olunca ne yapacağımı ben biliyorum.
Dostum şu internetteki kedi videolarına bayılıyorum cidden. Yavru kediler çok tatlılar.
Hadi dostum artık yatalım, çok uykum geldi.
Tamam o zaman hadi bugünlük yatalım, gerçekten çok eğlendiğimiz bir gündü.
Evet dostum, çok eğlendik bugün seninle birlikte.
Evet, şimdi güzel ve yumuşacık yeni aldığımız karavan yatağına yatıyoruz arkadaşlar. Bu yatağı da gerçekten en yumuşağından seçtim rahat olsun diye. Hadi iyi geceler Kamilcim.
Sana da iyi geceler dostum, benim en yakın arkadaşımsın, sana çok teşekkür ederim.
Şimdi onlara benim mekanıma izinsiz gelmenin bedelini ödeteceğim. Kim beni rahatsız etmeye kalkarsa bunun bedelini öder. Alın bakalım, ben şimdi sizin tekerlerinizi patlatayım da bir daha buraya gelemeyin. Ha ha ha. Bu onlara büyük bir ders olur.
Eyvah arkadaşlar, sanırım dışarıda bir sürü köpek var. Ne yapacağız şimdi, bu sokak köpekleri burada bizi rahat bırakmazlar. Sanırım onların doğal alanına geldik diye bize kızdılar.
Aferin size akıllı köpecikler, lütfen bizi rahat bırakın.
Kamil dostum bin karavanına. Hadi buradan kaçalım aman, yoksa bu köpekler bizi rahat bırakmazlar.
Sizi sokak kedilerine şikayet edeceğim yaramaz köpekler.
Neyse artık bakalım Kamilcim, kendimize yeni kalacak bir yer bulacağız. Ama bu sefer şöyle güzel bir yer bulalım da geceyi orada kimse bizi rahatsız etmeden rahatça geçirebiliriz.
Dostum bu sefer köpeklerin bizi rahatsız edemeyeceği bir yer olsun lütfen, çünkü rahat bir uyku çekmek istiyorum.
Hey bir saniye, ne oluyor arkadaşlar? Tekerleklerim patladı.
Dostum benimki de patladı. Bu nasıl olur? İkimizin de aynı anda tekerleri patladı.
Arkadaşlar sanırım birisi bize kumpas falan kurdu. Neyse şu anda tek yapmamız gereken doğada hayatta kalmak. Dostum neler oluyor, birdenbire sis falan başladı ve çevremizi göremez olduk.
İşte bu şimdi naneyi yediğimizi gösteriyor dostum.
Gel bakalım şimdi bir ev falan bir yer bulmamız gerekiyor. Belki bize yardım falan ederler, eve alırlar bizi. Arkadaşlar eğilerek gidiyorum. Çünkü eğilmeden giderken gözüme toz giriyor ve hiçbir şey göremiyorum arkadaşlar. Şu anda ev gibi bir yere geldim ama burası da çok garip görünüyor. Cadı evi gibi sanki burası. Kimse var mı, bakar mısınız?
Gel bakalım sen buraya, ha ha ha.
Anam tövbe bismillah, sen de kimsin böyle?
Cadıyım ben ve şimdi bak sen benle kalacaksın. Belki kazanda pişiririm seni.
Beni kazanda pişirip yemeğimi planlıyorsun. Sen anca benim tozumu yutarsın ve tozumu yersin. Kaç arkadaşlar, kaç kaç kaç, şu cadı beni yemeyi düşünmüş. Yeminle çok garip olaylar olmaya başladı.
Dostum dur, bu benim, şu anda güvendeyiz, merak etme.
Tamamdır Kamilcim, ay şu an seni görünce çok sevindim arkadaşım benim. Hadi bak sen oradan, ben de buradan gideceğim ve yardım bulmaya çalışacağız. Yardım bulan kişi diğerini kurtarmaya gelsin. Hadi bol şans bakalım.
Sana da bol şans dostum.
Evet gidiyoruz bakalım. Umarım yardım bulabilirim arkadaşlar. Polis, itfaiye falan görürsem hemen onlar bizi kurtarırlar. Ya da Nurullah abi falan birini görsem o da iyi olur çünkü yolu kaybettim. Şu anda önümü göremiyorum. Yok artık arkadaşlar, cadı geliyor, hemen kaçmalıyım. Yoksa beni yer bu. Kötü cadı vallahi. Kaç kaç, olamaz, geliyor peşimden.
Buraya gel, seni pişirip yiyeceğim ben, kaçma. Benden seni bir tavuk but olarak görüyorum.
Ya vallahım bu olanlar gerçekten şu anda yaşanıyor mu inanamıyorum ben. Sanırım artık kaçacak bir yerim kalmadı arkadaşlar. Bu cadı eninde sonunda beni yakalayacak olamaz arkadaşlar. Sonum geldi. Yok artık, ne yani? Bu olanlar şu anda rüya mıymış, gerçekten inanamıyorum. Bu olanlar büyük bir rüyaymış, çok şanslıyım. Arkadaşlar bu videomuz buraya kadardı. Şimdilik hoşça kalın.